Bu videoda Mevlana'nın eserlerini kodlayacağız. Kısaca bir geçelim üzerinden eserlerin. Divan-ı Kebir, Mesnevi, Mecalisi Seba, Mektubat, Fihi Mafi. Hemen kodlamaya geçelim. Mevlana, yazarımız Mevlana. Mevlana tevazulu bir şekilde divanda oturuyor. Buradan Divan-ı Kebir'i aklımıza getireceğiz. Divanda oturuyor, tevazulu bir şekilde, tevazunun zıttı kebir, kibir. Kibirden de kebir aklımıza gelecek. Divanı Kebir, divanda oturuyor tevazulu bir şekilde. Mevlana'dan ders alan bir tane çocuk var. Burada Mesnevi'den ders aldığımdan aklımıza getirebiliriz. Mesnevi'den ders aldım, Mesnevi. Mevlana'ya bir elçi geliyor. Perişan durumda, mecali kalmamış durumda. Mecalisi seba, mecali kalmamış durumda bir elçi geliyor. Elçinin elinde bir mektup var. Buradan da mektubatı hatırlayacağız. Mektubat. Son olarak elçi yanında bir fille beraber geliyor. Buradan da fihi mafi, fihi mafi, fil. Fille beraber geliyor. Kısaca tekrar hatırlayalım eserlerimizi. Mevlana, Divanı Kebir. Divanda tevazulu bir şekilde oturuyordu. Divanı Kebir. Kibir, tevazu. Oradan hatırlayacağız. Şiirlerin tamamını içeren eseridir. Mesnevi, Mesnevi'den ders alıyordu çocuk. En büyük eseridir. Dinle ile başlar. Mecalisi Seba. Mecali kalmamış bir elçi geliyordu. Mecalisi Seba 7 adet sohbeti içerir. Mektubat, elinde mektup vardı, devlet adamlarına övgü içerir. Fihi mafi ise fil getiriyordu yanında elçi. Meclis sohbetlerini içerir. Kısaca bir soru cevap yapalım yazar eserleri. Yazarımız kimdi? Mevlana. Mevlana nerede oturuyordu? Divanda. Yani Divanı Kebir. Mevlana tevazulu bir şekilde divanda oturuyordu. Divanı Kibir. Çocuk kimden ders alıyordu? Mesnevi'den ders aldığını hatırlayacaktık. Mesnevi. Gelen elçi ne haldeydi? Perişan halde, yani mecali kalmamış halde. Mecalisi seba. Elçinin elinde ne vardı? Elinde mektup vardı. Mektubatı hatırlayacaktık buradan da. Elçinin yanında hangi hayvanı getirmişti? Elçi yanında, yanlış yazmışım kusura bakmayın. Elçi yanında hangi hayvanı getirmişti? Fil. Fihi mafi. Buradan da fihi mafi hatırlayacak. Bir sorumuz var son olarak. Onu da çözelim, bitirelim. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi doğru verilmiştir? Buradan Yunus Emre geçiyor ama Mevlana'yı eserlerini bilerek bile bu soruyu yapabiliriz yani. Mevlana Celaleddin Rumi, Divan-ı Hikmet. Divan-ı Hikmet değildi, Divan-ı Kebir'di. Tevazu kibirden hatırlayacaktık. Bu değil.
Yunus Emre. A şıkkını eledik. Yunus Emre Divanı Kebir. Divanı Kebir Mevlana'nın eseriydi. Kibir, tevazu. B'yi de eledik. C. Yunus Emre Risaletün. Yunus Emre'yi bilmeyelim diyelim hadi. Yunus Emre'nin eserini bilmiyoruz. D'ye geçelim. Mevlana Celaleddin Rumi Divan. Divanda ama sadece divan değildi. Divanı Kebir'di. D'yi de eledik. Hoca Ahmet Yesevi Mesnevi. Hayır, Mesnevi Mevlana'nın. E'yi de eledik. Yani cevabımız burada Yunus Emre'yi bilmememize rağmen C şıkkını bulabiliyoruz. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tüm yazarları yapmayı düşünüyorum böyle. Takipte kalın.